Fenerbahçe adına Alman futbolunu iyi tanıyan futbol direktörü Devin Özek, Stuttgart'ın forvet oyuncusu Ermedin Demirovic için temaslarda bulundu. Gerçek bir pazarlık olmadı. Daha ziyade bir bilgi talebi, oyuncunun Alman kulübündeki durumunu anlamak için bir keşif araştırması şeklinde olan bir süreç işledi. Transfer görüşmeleri başlamadan bitti. Görüşmelerin devamında Alman kulübü Demirovic ve menajeri ile görüşmesi için Özek'e ve Fenerbahçe'ye yetki verdi. Ancak tek bir görüşme sonrasında Sarı Lacivertlilerde Demirovic transferi yattı. Boşnak oyuncu Sarı Lacivertli formayı giymek istemediğini söyledi. Edin Dzeko'nun Bosna milli takımında yedeği olan golcü oyuncu geçen sezon Lig ve Şampiyonlar Ligi dahil olmak üzere toplam 49 maçta 17 gol ve 6 asist yaptı. Öncelik forvet transferinde ama Jose Mourinho'nun hücum departmanı muhtemelen önümüzdeki haftalarda en çok rötuşlanacak mevkilerden birisi olacak. Sarı lacivertliler daha önce bir başka Balkan oyuncu Dusan Vlahovic'in kapısını çaldı. Ancak Sırp golcü de Fenerbahçe'nin teklifini çubukluyu giymek istemiyorum diyerek reddetti. DZEKONUN bir etkisi olabilir mi? Demirovic'in Fenerbahçe'nin teklifi konusunda Edin Dzeko'dan bilgi aldığına dair bir bilgi yok. Ancak Tadic'le görüşür görüşmez Vlahovic'in teklifi reddetmesi gibi Demirovic'in bile daha ilk görüşmeden Fenerbahçe'yi reddetmesi dikkat çekici.